Anıt bin dokuz yüz doksan yılında ziyarete açılmış. Parkta Cengiz Topel'in paraşütle atlayışını gösteren kabartma, Türk Hava Kuvvetleri anıtı, Kıbrıs tarihi ile ilgili Türkçe ve İngilizce bilgilerin yer aldığı panolar ve Topel'in vurulan uçağının parçaları yer alır. Milli Muhafız Ordusu adanın kuzeybatı kıyısında bulunan Kıbrıs Türk bölgesi olan Erenköy'e saldırır. Erenköy çoğunluğu yedi yüz elli üniversite öğrencisinden oluşan savunmacılar tarafından Türkiye'den gelen Türk Hava Kuvvetleri'nin geldiği sekiz Ağustos tarihine kadar direnir. sekiz Ağustos bin dokuz yüz altmış dört günü Türk Hava Kuvvetleri'nin savaş uçağı pilotu Cengiz Topel, bugün Erenköy direnişi olarak bilinen kuşatılmış Kıbrıs Türklerini korumak için gerçekleştirdiği askeri harekatta görevlendirilir. Eskişehir Hava Üssü'nden kalkan F yüz Süper Sabre tipi uçak Arion adlı Kıbrıs Rum devriye gemisini bombalarken kırk milimetrelik uçak savar ateşiyle vurulur. Cengiz Topel paraşütle karaya iner. İndiği yer mücahit mevzilerine bir buçuk iki kilometre uzaklıktadır. İndiği yer Rum köyü Peristeroni'dir ve hemen Kıbrıs Rum köylüleri tarafından yakalanıp İngiliz hastanesine götürülür. Rum Milli Muhafız Ordusu üyeleri Cengiz Topel'i hastane yatağından kaçırıp kendi üslerine götürürler. Ağır şekilde işkencelerin sonunda birkaç kez ateş edilerek öldürülür. yirmi dokuz yaşında hayatını gözlerini yuman Topel'in cenazesi on iki Ağustos bin dokuz yüz altmış dört günü Türk yetkililerin ısrarlı sonucu girişimleri sonucu geri gönderilir ve on dört Ağustos bin dokuz yüz altmış dört günü İstanbul Edirnekapı Şehit Mezarlığı'na defnedilir. Hemen karşıda görülen bu anıtın özellikleri şunlar. Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel anıtının yapılma projesi Doktor Fazıl Küçük tarafından verilen bir emirle Kıbrıslı mimarlar Oğuz Feridun ve Burhan Altun tarafından çizilmiştir. Anıtın yapımına yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın katıldığı törenle başlanmış ve anıt yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz doksan tarihinde yine Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş ve Cengiz Topel'in abisi Necdet Topel ve sivil erkanın katıldığı törenle açılmıştır. Soldaki yapı Girne'den Magosa'ya kadar olan mücahitleri, sağdaki yapı Girne'den Yeşilırmak'a kadar olan mücahitleri ve ortadaki yapı ise Türk Silahlı Kuvvetleri'ni temsil eder. Bu anıt Türk Silahlı Kuvvetleri ve mücahitlerin birlikte yapmış oldukları Kıbrıs Türklerinin onurlu mücadelesini Şehit Pilot Yüzbaşı Cengiz Topel'in şahsında simgeler. Cengiz Topel'in Kuleli Askeri Lisesi'ndeki resmi. Üstteki de ilkokul yılları.
Anıt önündeki kaidede Cengiz Topel'in bin dokuz yüz altmış dört yılında düşürülen F yüz savaş uçağının birebir benzeri bulunmaktadır. Bu duvara oyulan kabartma da Cengiz Topel'in paraşütle atlayışını ifade eder. Bakın uçak modelinin hemen yan tarafında uçağının, düşen uçağının motor parçası ve hemen solunda kanat parçası var. Bu da düşen uçağının kanat parçası. Evet, görülen uçak biraz önce de belirttiğim gibi orijinal uçağın replikası. Evet, Kıbrıs Lefke yakınlarındaki bu anıta uğramayı ihmal etmeyin. Hatırası büyük.